Merhaba felsefe sever dostlar. Pazar etkinliği yapıyoruz. Bugün ilginç konuları ilginç bir şekilde sunacağız. Bu felsefe etkinliğimizde felsefe yaşamaya hazır olmaktır. Son sözü felsefe söyler. İyi pazarlar felsefe sever dostlar. Bugün, bugünkü etkinliğimizde değişik bir tarz deneyeceğiz. Uykulu konuşma tarzını deneyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz, iletişim tarzlarını deniyoruz. Şekillerini kullanıyoruz. Bu tarzda sanki uyuyormuşuz gibi. Konuşan da bir uykuda konuşuyor, dinleyen de uyuyorken dinliyor gibi. Yani rüyadayız gibi bir iletişim içine girmeye amaçlıyoruz. Şu anda uykudayız. Siz ve ben uykudayız. Ve bu uyku içerisinde konuşuyoruz. Konularımızı, felsefe konularımızı öyle işleyeceğiz. Birbirinden ilginç konulara değineceğiz. Evet, başlıyoruz. Rüyadayız, uyuyoruz. Fakat sesimin duyulması gerekiyor. Rahat duyabilmeniz gerekiyor. Hiç zahmet etmeden, çaba sarf etmeden, rahatça. Evet, konularımıza gelelim. Uzay çağındaki yeni gelişmeler üzerine konuşacağız. Uzay çağı. Uzay çağı başladığında neler olacak? Çok büyük gelişmeler olacak. Mars'a, uzaya, Ay'a veya diğer gezegenlere ulaştığımızdaki tabloyu hayal edelim. İnsanlık olgusu sıkıştığı mekandan çıkacak. Şu anki yaşadığımız büyük sorunlar kaybolacak. Bir mekana sıkışmanın verdiği huzursuzluk, mutsuzluk yerini ferahlık, genişlik olarak yaşamımızda yerini alacak. Şu anda bedenlerimize hapsolmuş halde mekanlara sıkışmış halde yaşıyoruz. Ve sistemlerimiz birbirimizle birlikte yaşamanın en iyi oran, oran olgusunu bulmaya çalışıyoruz. Bunda zorluklar yaşıyoruz. Savaşlar, rekabet olguları küresel olarak çevremizi sarıyor. Temel ihtiyaçlarımızın karşılanmasıyla oransal ve miktarsal olarak birbirimize karşı haksızlık yapıyoruz. Dengeli bir paylaşımı henüz gerçekleştiremiyoruz, zorluk çekiyoruz. Adalet ve sağlık alanında başarı, başarı oranımız düşüyor. Birbirimize zarar, zarar verme olgusuna ilerleyen ilişkilerimiz kötüleşiyor. Fakat bulunduğumuz aşama tarihsel olarak en iyi durumdayız aslında. İnsanlık tarihinin zirvesinde bulunurken aynı zamanda daha büyük sorunlarla beraber yaşıyoruz.
Martı sesleri altında. Rüyamıza martı sesleri de giriyor halde. Çevre sesleri de karışıyor sözlerin arasına. Dolayısıyla uzaya açıldığımızda birçok şey değişecektir İnsan hayatında. <coughs> Bu rüyaya dahil değil. Evet. Mekansal olarak dünyamız bize göre daha geniş, daha büyük olmasına karşın nasıl bu mekanda dar sıkıntı çekiyoruz? Her geçen gün nüfusun artması ve mekanlara yayılmamız düzenli olmuyor. Bir yerlerde toplanma zorundayız. Şehirler dediğimiz büyük mekanlarda toplanıyor ve orada düzen kurmaya çalışıyoruz. Fakat birçok boş alan var. Bu mekanları kullanmayı tam olarak bilemiyoruz. Geleceğin dünyasında konuşulacak konular arasında mekan kullanımı konusudur. Toplumlar için, gruplar için, kitleler için mekanların kullanılması olgusu. Birçok kalabalık insan birlikte mekanları kullanma, kullanma olanağı ve imkanları hakkında konuşacağız. Bunları başarmamız gerekiyor. Önümüzde duran bir sorun olarak duruyor. İşte bu sorunların ardından uzay çalışmaları, uzay çağında bu sorunların çözümlerini bulmadan uzaya doğru açılmamız da gerekiyor. Bu mekan ve insan sorunu çözmeyi bekleyemeyiz. Çünkü bu bir toplu çözüm olmaktan ziyade bir yöneliş, bir akış, bir toplu hareket halindeki bir istenmeyen, öngörülemeyen bir davranış şekli, düzenli bir sistem kurmamızı engelliyor. İklim krizinin ve toprak özelliklerinin olumsuz etkileri göçe zorluyor insanları. Bu da sistemli ve düzenli bir yaşayış algısını, algısını engelliyor. Çünkü sabit olamıyoruz. Yeryüzüne sabit değiliz. Biz insanlar hareketli canlılarız. Bir yere bağlanamıyoruz, sürekli hareket ediyoruz. Bir yerden bir yere gidiyoruz. Küresel olarak hareket halindeyiz. Birçok nedenden doğal olur bu. İş imkanları, yenilik, macera ve arayışlar, kaçış. Birçok nedenle hareket ediyoruz. Bu sorunları yaşarken uzaya açılmamız da gelecek ve farklı bir hava oluşacaktır. Mekan genişlemesiyle karşı karşıya kalacağız. Sıkıştığımız mekanlardan artık bize çok geniş gelecek, boş gelecek. Ve bu mekanlar, mekan algısı insanın dar mekandan geniş mekana geçiş refahını yaşadığı gibi duygular, hisler ve ilişkilerimize yansıyacak bu durum. Bir arada olmamızın zorunluluğunda, mekan paylaşımında henüz başarılı değiliz. Birçok sorunumuzun altında yatan neden mekan paylaşımı konusudur.
Uzay çalışmaları, uzay çağında gelişmeler, daha birçok konu var. Şu anda hepsine değinmemiz zamanımız için yeterli değil. Ama iyi haberler var. İyi gelişmeler olacak. İnsanlar için, bireyler için, gruplar için, herkes için. Orada müjdeli haberler var. İnsan için, türümüz için. Gelecek, iyi bir gelecek bekliyor bizleri. Gelecekten endişelenmemiz gerekmiyor. Çünkü yolumuzu görebiliyoruz. O yol ki hep geniş, uzun ve ferah bir yol. Çünkü bedenimiz hala buradayken zekamız, aklımız uzayda dolaşmakta. Ve bizim de oralara ulaşmamız beden ve zihnin birleşmesi anlamına gelecek. Beden ve zihnin ayrılığı, birlikte olmama hali bizi mutsuz etmekte. Şu anda küresel olarak bunu yaşamaktayız. Aslında hepimiz beden, zihin ayrılığındayız şu anda. Ve onun mutsuzluğunu yaşıyoruz. Bir yanda insanın ilk hallerini, bir de uzaydaki insanı görüyoruz. Arada çok fark bulunmakta. Çok fark var. Çok çok fark var. Arada çok fark var. Aradayız. İlk insanla son insan arasında uçurum var. Ve bu da yeryüzünde yaşanıyor. Biz, siz neredesiniz bu aşamada? Ortalarda bir yerde olduğunuzu zannediyorum. Öyle ümit ediyorum. Çünkü ben oradayım. Hem geçmişe hem geleceğe bakıyorum. İki tarafı da görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz? Görebilirsiniz. Eğer bakarsanız görersiniz. Görürsünüz. Ve gelecekten iyi haberler veriyorum. Uyan, rüyadayken, uyandıktan sonra rüya falınıza bakmanıza gerek yok. Rüyada görüyorsunuz ve gerçeği görüyorsunuz. Geleceğe ait iyi bir rüya görüyorsunuz kendisi olarak. Evet. Şimdi bu konu daha çok uzun. Bunu sonra konuşabiliriz. Şimdi insanın bedeninden çıkması olgusu ruhsal harekete yöneliştir. Hepimiz birer beden içinde yaşıyoruz. Fakat zeka, zeka zihin dediğimiz bu bedenden çıkıştır. İki tür düşüncemiz bulunmakta. Bedensel düşüncemiz, zihinsel, akılsal, zekasal düşüncemiz. Bedene hizmet eden düşünce, zeka, zihin, genişleyen, büyüyen zeka, akıl algısı bulunmaktadır. Bu insan zihninin bedenden çıkması olgusu ruhsal hareketin genişlemesi anlamına gelir. Eğer bedeninizde kalırsanız fiziksel, bedensel bir faaliyet içinde olursunuz sürekli. Ama onun dışına çıkarsanız, ve bu çıkıyor, insan özelliğidir, çıkışımız. Bunu her insan çıkıyor. Ama kültürüne, yaşayışına ve Tutumuna göre şekil alıyor. Örneğin oyunlarımız, bakın oyunlar bir çıkıştır. Bedenden çıkıştır. Oyun anında artık siz beden değilsinizdir. Bir oyunun içindesinizdir. Zihniniz hareket halindedir. Yapılması gerekenler, gelişen süreç zihinsel olarak takip edilir. Bedenin refleksif veya tepkisel olgusuyla değildir. Plandır, programlıdır. Oyunda plan yaparız, program yaparız. Dolayısıyla oyun oynamak bir bedensel olgunun içinden zihinsel çıkıştır insan için. Aynı şekilde sanatsal faaliyetler, bakın tiyatro, sinema, şiir, sanat ve edebiyat insanın bedensel halinden çıkışıdır. Ruhsal hale dönüşüdür. İletişim de öyle. Şu anda konuşuyoruz, dinliyorsunuz. Bir zihinsel faaliyet yapıyoruz. Bu ruhsal bir duruma işaret etmektedir. İnsanın ruhsal özelliğini göstermektedir. Varlık üzerine dokunuş yapıyoruz. Varlık üzerine konuşuyoruz. Ve bu felsefemizdeki bilgi felsefesinin varlığa dokunuşuyla ortaya çıkıyor. Bedenden çıkışının bir örneğidir bu. Bedenle kalırsanız temel ihtiyaçlarınız ve güdüleriniz, dürtüleriniz hakimiyetinde bir zihinsel faaliyet içerisiniz, takip edersiniz, onu istersiniz. Ama bu temel ihtiyaçlar, tehlikeler ve bedene ait olguların dışına çıktığınız anda zihinsel bir aşamaya geçiyoruz. İnsanın zekası, bilgisi, mantığı ve eser, sanatsal birçok bilim, dini olgularda bu bedensel aşamadan ruhsal aşamaya geçtiğimizi gösteriyor. Sanatsal faaliyette biz biz olmaktan çıkarız. Sanatçı günlük yaşamdaki o kişi değildir. O sanatın içinde ruhsal durumunu ortaya koymaktadır. Kimliği değişmiştir. Bir ruhsal varlığa dönüşür. Aynı şekilde çalışan, iş yapan insanlar da bedenleriyle bile çalışsalar odaklandığı konu ruhsal bir durumdur. Bir tekrarlardır. Sistematiktir, planlıdır. Aynı şekilde çalışmak, işle meşgul olmak, odaklanmak, odaklanmak, derslere, öğrenciler derslere odaklandığında bir ruhsal aşamaya geçerler. Zihinsel aşamaya geçerler. Bedenler orada yoktur. Zihinleri vardır. Derslere odaklanırlar, öğrenmeye odaklanırlar ve orada ruhsal bir insan vardır. Zihinsel bir insan vardır. Evet, bu konuya da değindikten sonra son konumuza geçelim. Yapay zeka gelişimiyle ilgili yorumlar yapacağız. İşte konularımızla ilgili olarak insan zekasının beyin ve bedenden çıkışının ve kendisini enerji ve maddeye göstermesi olgusudur yapay zeka. Yani zeka biyolojik olarak bir durumken, bir eserken birden biz bu zekayı madde ve enerjiye yüklemeye başlıyoruz. Ve başarılı olduğumuz da görülüyor. Şu anki sanat konularında, görsel konuda, yazım konularında, hatta robotik hizmetler konusunda aşamalar kat ediliyor. Başarılı olabileceğini izlemek gidiyor. Fakat bunu nasıl açıklayabiliriz? Farklı yönlerden açıklıyorum. Geçen konuşmalarımdakinden farklı bir görüş sunacağım. Şimdi insanın, bakın tarihsel aşamada şu anki günümüzde Bir fark var demiştik. İlk insan özellikleriyle son insan hali arasında farkları konuştuk. Bu zeka konusunda öyle. Bilgiye bakışımız konusunda öyle. Bilgi en üst aşamaya çıkmış, uzayda dolaşıyor. Alt bilgi ise insanın ilk zamanlarına ait bilgileri taşıyan bilgiler var. Bu ikisi arasındaki uçurum bizi bu yapay zeka ile ilgili ilgisini anlatacağım. Şimdi burada birleşme söz konusu olmamaktadır. Açılmaktadır. Sürekli açılıyor bu fark. Bu fark açılıyor. Gittikçe. Gittikçe açılıyor. Bunu engellemenin yolu nedir? Ortak bir yerde buluşmaktır. Bunu sağlayacak olan nedir? İşte zekanın, aklın madde ve enerjiye yüklenmesidir. Ve onun sonuçlarının tüm insanlığa yansımasıdır. Bu eşitlemeye çalışıyoruz. Bu kültür farkını, zeka farkını, yaşayış farkını birleştirmeye, yakınlaştırmaya çalışıyoruz. Yapay zekanın gelişimi o nedenle önemlidir. Artık ilk insandan son insan olan aşamayı daraltmaya, yakınlaştırmaya çalışıyoruz. Geride kalanları çekiyoruz. Gelin, gelin. Zekadan pay alın. Hayatınıza yardımcı olsun. Bakın. En uzaydaki zeka, geride kalmış zekayla bağlantı kopmuş durumda. Bağlantı yok. Bu da türümüz için bir tehlikedir. Bir bütünlük algısını bozan bir durumdur bu. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? İşte uzaydaki zeka diyor ki senle bu yapay zeka ve onun türevleri konusunda ortak bir noktada buluşacağız. Bakın ip atıyorlar. İp atıyorlar. Yapay zeka uzakta olan, uzayda olan insanlar, Mars'ta, Mars, Ay'da, Mars'ta yaşayan insanlar ip atıyor. Mağara dönemine ait bilgileri, az bir bilgilerle yaşayan insanlara ip atıyorlar. Gelin. Gelin buna tutunun. Yoksa yok olacaksınız. İşte savaşlarda insanlara önemsememenin kötülüğü buradadır. Milyonlarca, binlerce insanı öldürmenin altında yatan budur. Uzaydaki insan geride kalmış insanı insan olarak saymıyor. Bakın ama felsefemiz buna karşı. O da insan. Altta kalan, yaşamaya çalışan da insan. O ama uzaya gitmiş. Evrene yayılmaya çalışan da insan. Farklı değilsiniz. Biz felsefe olarak bunları barıştırmaya çalışıyoruz. Ama işte bakın yapay zeka, robot teknolojisi bu konuya da hizmet ediyor aynı zamanda. Bu aradaki uçurumu birleştirmeye, yakınlaştırmaya çalışıyor. Yoksa parçalanacağız. Belli bir uzaktan sonra koparız. İnsan olarak tanımlamaktan zorlaşmaya başlar. Bu geride kalmış, eski, ilerleyememiş, zekaya sahip, bilgiye sahip insanları artık insan olarak görme zihniyeti çoğalıyor. Çağımızdaki sorun budur. Filistinler ölenleri insan olarak saymıyorlar. Bu yanlış bir tutumdur. Ama bakın işte aradaki uçurum farkından dolayı. Ama ona izin verilse, ona çalışma olanı verilse o insanlar yap- yapabilir. Ama bu göz ardı ediliyor. İzin de verilmiyor. Hayır, fırsat da verilmiyor. İşte yapay zeka ve robot teknolojisi bunu olanaklı hale getirecektir. Alttaki insan türü aşamasındaki insanla uzayda gelen insan arasındaki bağı güçlendirecek bir ortak noktaya bizi sıklaştırıp bir aradaki farkı azaltmaya çalışmak yöntemidir. Bu da insan türü için faydalı bir olgudur. Evet, bu peki burada otonom olasılık. Otonom olasılık tehlikesi var mı? Yani yapay zeka, robot teknolojisi insan zekasından kopup evrenin Termodinamik, kozmolojik bir zeka olgusuna doğru ilerleme tehlikesi var mı? Bu şüphe her zaman olacak, emin olamayız. Bir robotlar ordusunun enerjisini güneşten aldığını düşünürsek ve kendi aralarında haberleştiğini düşünürsek neye göre hareket edeceklerdir? Onlardaki zeka ve güç amacı ne olacaktır? Var olma amacı taşıyabilecekler midir? Bir süreci geçmiş, şimdi ve gelecek algısı oluşabilir zekada. Varlıklarını bu sürece yerleştirme olanağı oluşacak mıdır? Bunların sorularını cevaplayabiliriz. Tıpkı insan ve canlıdaki bu soruları cevapladığımız gibi. Robotların da otonom olması, insan kontrolünden çıkması ve insana zarar verme olgusu olasılığı var mıdır? Bunu henüz bilemiyoruz. Araştırıyoruz. Birçok sorunun cevabı bekliyor. Evet, diğer bir konuya gelelim. Felsefenin, şiirin, sanat ve edebiyatın insan beden ve ruh sağlığı üzerine iyileştirici, moral verici ve gücü ve enerjisi üzerine konuşalım. Evet, bu çok önemli. Sanat, şiir, sanat ve edebiyat ve felsefe. İnsana beden ve ruh sağlığı üzerine iyileştirici, moral verici gücü ve enerjisi vermektedir. Bunu, bunu yapan sanatçılar bilir. Bu, bu işlerle uğraşan kişiler bilir. Bu sağlık vericidir. Ama tabii güncel hayattaki hatalarımız, diğer sağlık unsurlarına dikkat etmemiz bunu tabii ki gölgede bırakacaktır. Bunlara dikkat edildiği takdirde normal, biyolojik olarak insanın olması gereken, sağlığın gereklerinin olması gereken önemli konulara dikkat, dikkat ederse bu felsefe, şiir, sanat ve edebiyatın artı coşku, mutluluk, yaşamdan keyif alma, anın güzelliği, coşkusu, mutluluğu, insan olma mutluluğunu birbirimizle tadacağız, tadarız. Dayanışma, herkes etkinliklerle bir bayram, bir panayır, bir festival havasını düşünelim. Oradaki coşkuyu, mutluluğu düşünelim. Tabii sürekli bunları yaşayamayız belli zamanlarda. Hayatın normal zorlu akışı da tabii ki onun yanında daha küçük kalmakta. Bu dediklerimiz, o çünkü yaşamın zorluğu ve sürekli olgusu daha büyüktür. Felsefenin, şiirin, sanatın ve edebiyatın buradaki zamanı daha düşüktür, azdır. Ama eğer bir birey, gruplar, kitleler bu günlük zorlu yaşamda bu algıyı içlerinde hissederse, bir sanatçı tüm yaşamı yirmi dört saatini sanatçı olarak geçirmektedir aslında. O bir kendi içerisinde vardır, zihninde, bedeninde vardır. Bir sunum yaptığında açığa odaklanmaktadır. Günlük yaşayışını bırakmaktadır. Günlük haldeki rutin işlerini, sezgisel yaşamını bir kenara bırakıp sanatsal faaliyet içine girmektedir. Ama normal yaşayışta da onun yanında taşınmaktadır. Çantası yanındadır. Ve o zihin ve o psikolojik halle yaşamı zorlu, hüzünlü, sıkıcı hayatı yumuşatmaktadır.
Onları hafifletmektedir. Zorluklar birden o halden dönüşmektedir. Zor olmaktan kolaya dönüşmektedir. Bizler de normal insan olarak günlük hayatın zorlu mücadelesinde, rutin işlerimizde ve S S K yaşamda, kamusal yaşamda bunları taşımalıyız içimizde. Onların yanımızda, zihnimizde, cebimizde olduğunu bilmeliyiz, hatırlamalıyız ki yaşam bize, bize görünen sert tarafı acı ve kötü tarafını hafifletelim. Daha iyi, daha moral, yüksek moral çerçevesinde yaşama olan kavuşalım, kavuşabiliriz. Onu hatırlamaya ve düşünmeye zaman ayırmak da olabilir ancak bu. Günlük koşturmanın zorlu, sıkıcılığında ve ilişkilerin, olumsuz ilişkilerin gelişmesinde felsefenin, şiirin, sanatın, edebiyatın, müziğin insan yaşamına etkisini hatırlamalıyız. Evet. Son konu olarak zeka yetmeyen fikirler zihinsel kapsama. Evet, zeka nedir? Zekaya yeni bir bakış açısı bakıyoruz. Zeka kapsamadır. Bir insan zihinsel olarak başka bir insanı, nesneyi, olayı, olguyu ve kozmolojiyi kapsamaya çalışmasıdır. Bir zeka unsuru nedir? Bir bilgiyi kapsıyoruz. Bilgisini kapsıyoruz. Bakın, bir insan zihninde bir bilgi aldığı zaman onu kapsıyor anlamına geliyor. Zeka budur. Kapsamadır. Onu bilmektir. Ve onu kullanmaktır. Zeka hem bilmek hem onu kullanmaktır. Ve dolayısıyla kapsamış oluyoruz. Bir bil, biliyorum demek aslında kapsıyorum anlamında da kullanılabilir. Bu bilgi kapsamında, benim hücrelerimde, zihnimde, hafızamda demek istiyoruz. Zeka kapsamadır ve o kapsamı kullanmadır. Bakın, zekaya yeni bir bakış açısıyla bakıyoruz. <clears throat> Evet, felsefe dostlar, bugün uyku, uyku konuşması tarzı, uyku tarzında, uykulu konuşma tarzında program etkinlik yaptık. Yeni programda yeni tarzlar denemeye devam edeceğiz. Şimdilik uyumaya devam ediyoruz. Pazar dinlencesindeyiz. Keyifli anlarda olmanızı tavsiye ediyorum, öneriyorum, diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi uykular diyorum.